Tarih boyunca insanlar gücü elde etmek için savaştı. Ama çok az insan gücü elde ettiğinde ondan korktu. İslam tarihinde bu korkuyu en derinden yaşayan isimlerden biri Emevi halifesi Ömer bin Abdülaziz'dir. İbn Kesir, El-Bidaye ve Nihaye adlı eserinde onun için şu cümleyi kurar: Hilafeti istemedi, ona yüklendi. Bu ifade bir mecaz değil, bir hayat özetidir. Ömer bin Abdülaziz, Emevi hanedanına mensuptu. Babası vali, dedeleri devletin merkezindeydi. Saray, ihtişam ve iktidar onun için yabancı değildi. Ama kader onu Medine'ye götürdü. Medine, yani Resulullah'ın şehri. Yani iktidarın değil, hesabın ağır olduğu yer. Burada Said bin Müseyyep, Ürve bin Zübeyir, Kasım bin Muhammed gibi büyük tabi'in alimlerinden ilim aldı. Taberi'nin aktardığına göre gençliğinde bile devlet görevlerinden çok ilim meclislerine düşkündü. Bu yüzden kalbi saraya değil, mahşere yakındı. Halife ilan edildiği gün tarihçiler bu anı özellikle vurgular. İbn Sa'd ve Taberi'nin rivayetine göre insanlar biat için toplandığında Ömer bin Abdülaziz ağlamaya başladı. Sonra minbere çıktı ve şunu söyledi: Ey insanlar! Ben bu işe talip olmadım. Allah'a yemin ederim ki bu yükten korkuyorum. Bana itaat etmek zorunda değilsiniz. Bu söz bir siyasi manevra değildi. Çünkü ardından gelen icraat sözün samimiyetini ortaya koydu. İlk icraatı Emevi saray düzenini terk etmek oldu. Altın kaplamalı eşyalar, özel atlar, hizmetkarlar, mücevherler hepsini Beytülmal'e iade etti. Bu bir sembol değildi. Bu kurulu sisteme meydan okumaktı. Hatta eşi Fatıma bint Abdülmelik'in mücevherlerini bile iade ettirdi. İbn Kesir bu sahneyi aktarırken şu cümleyi kurar: Akrabası ona kızdı, halk ona dua etti. Bu Ömer bin Abdülaziz'in kaderiydi. Sarayı kaybetti, ümmeti kazandı. En radikal kararı ise şuydu: Önceki dönemlerde haksız yere alınmış tüm malların sahiplerine iade edilmesi. Bu karar birçok güçlü valiyi, komutanı ve akrabayı karşısına aldı. Ama o şunu biliyordu: Devlet zulümle büyür, adaletle ayakta kalır. Zehebi, Siyer-ü A'lamin Nübela'da onun dönemini anlatırken şunu yazar: Adalet o kadar yayıldı ki zekat verilecek fakir bulunamadığı rivayet edildi. Bu bir efsane değil, adaletin ekonomik sonucudur. Ömer bin Abdülaziz valilerine mektuplar yazardı. Ama bu mektuplar tehdit dolu değildi. Şu cümle sıkça tekrar ederdi: Mazlumun duasından sakın. Çünkü onun duasıyla Allah arasında perde yoktur. Zulüm haberlerini bizzat soruşturur, gerektiğinde en güçlü valiyi görevden alırdı. İktidarı paylaşmadı, sınırlandırdı.
Geceleri uyuyamazdı. İbn Kesir onun sık sık ağladığını yazar. Sebebi sorulduğunda şu cevabı verdiği aktarılır. Bir aç, bir mazlum, bir yetim varken nasıl rahat uyuyabilirim? Yamalı elbise giyerdi. Sofrası sadeydi. Bu bir propaganda değil, kalbi koruma yöntemiydi. İnsanlar onu korkudan değil, güvenden sevdi. İsyanlar azaldı. Çünkü adalet en güçlü güvenliktir. Sadece 2 yıl halifelik yaptı. Ama İmam Ahmet bin Hanbel onu şöyle anmıştır. O, Raşid halifelerin beşincisidir. Genç yaşta vefat etti. Bazı kaynaklar zehirlendiğini aktarır. Ama kesin olan şudur. Ardında saray bırakmadı, ölçü bıraktı. Ömer bin Abdülaziz bize şunu öğretir. İslam'da liderlik yükselmek değildir, yük almaktır. Ve her yük mutlaka hesap ister. Merak ettiğin soruların yanıtları bu kanalda yer alıyor. İçeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala ücretsiz olarak abone olmayı unutma.